AYT biyoloji 13 doğru.
10 doğru. Oha.
Demek ki burada eksiğim var. Bu yüzden yapamıyorum. O zaman orayı geliştirmem gerekiyor.
Evet arkadaşlar, ben Emirhan.
Ben de Defne. Derece Pusulamı izliyorsunuz.
Hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz özdebir sınavı oldunuz. Biz de dedik ki özdebir sınavının önemi nedir? Biz kaç net yaptık ilk sınavda? Bunların üzerine bir konuşalım dedik.
Bugün 23 Ekim. Biz de geçen sene 28 Ekim'de özdebir sınavına girmiştik. Şimdi sonuçlarımızı değerlendireceğiz. Netlerimizle başlayalım o zaman.
Kim kimi dövmüş? Başlıyorum. <laughs>
Tamam, başla.
Türkçe, tyt. 40 soruda 34 doğru, 5 yanlış, 1 boş cevabım var.
Benim 34 doğru 6 yanlışım var.
Yenmişim. <laughs> Sosyal. Bir yanlışım var. Sadece boşum yok.
15 doğru 4 yanlış 1 boş.
Burada da almışım. Şimdi tyt matematik. Doğru cevabım 32. Yanlışım 5, boşum 3.
33 doğru 5 yanlış 2 boş.
Ha, sen yenmişsin. Fen'e geldik. Fen. 17 doğru, 3 yanlış.
18 doğru 2 yanlış.
AYT matematik. 30 doğru, 0 yanlış.
29 doğru 1 yanlış. Geometri
Geometriye geldik. 6 doğru, 3 yanlış, 1 boş.
8 doğru 2 yanlış.
Bunun ama geometrisi kolay değildi bence. Onda bir sıkıntı vardı, hatırlıyorum ben.
AYT fizikte 11 doğru 1 yanlış ve 2 boşum varmış.
Bana gelince 12 doğru, 2 yanlış, 0 boş.
Kimya. AYT kimya 13 doğru.
12 doğru, 1 yanlış.
Ve AYT biyoloji 13 doğru.
10 doğru, oha. <laughs> 10 doğru, 2 yanlış, 1 boş. Yalnız bu sınavda sistemler falan da vardı. Arkadaş demek çalışmıyorum çalışmıyorum ayağını deyip çalışmış bunda.
Ben daha önce de söylediğim gibi 11. sınıfı 11. sınıfta hallettiğim için 12. sınıfta sıkıntı yaşamadım kimya ve biyoloji adına.
İyi, ne güzel. Neyse, derecelerim.
Asıl sen 11'de bitirdim her şeyi deyip gelip burada şey yapıyorsun.
Evet. <laughs> tyt sonucuma gelince 392.
<laughs>
olmuşum. Sen?
617. olmuşum. Türkiye'de, evet.
Sayısala gelince 299. olmuşum.
120. olmuşum.
Demek ki Defne almış. Tebrik ediyorum.
Buradan da arkadaşlar hep söylediğim şeyi tekrar söylemek istiyorum. TYT netlerinizin yükselmesi zaman alacak ama AYT'nizi yükseltirken sizi TYT'de geçen insanlara fark atabilirsiniz.
Hatice'ye değil, neticeye bakacaksınız.
Evet.
Şimdi önemine gelecek olursak özdebir, töder, endemik, apotemi gibi sınavların Türkiye geneli önemi nedir? Bizce sizin moralinizi bunlar yükseltebilir de düşürebilir de. Eğer çok iyi yaptıysanız dersiniz evet ben iyiye gidiyorum. Kötü yaptıysanız da bu sizi motive etmeli. Daha iyi çalışmalıyım, daha iyi yerlere gelmeliyim.
Tabii ki bu sınava tüm Türkiye girmiyor. Yani tüm rakipleriniz girmiyor. Ama genel olarak giren insanlar arasında konumunuzu görüp eksiklerinizin analizini yapmanız için bu çok iyi bir fırsat aslında.
Hani ben bu sınavda özellikle iyi bir derece yaptığım için mutlu olmuştum. Bu beni hırslandırmıştı. Demek ki yapabiliyorum demiştim. Ama aynı zamanda kötü de yaptıysanız bu da yine hani şu anda yapamıyorum. Demek ki burada eksiğim var. Bu yüzden yapamıyorum. O zaman orayı geliştirmem gerekiyor gibisinden de hırslanabilirsiniz.
Önünüzde daha 8 ay var. Demek ki 8 ayda ne kadar yol kat edebilirsiniz. Bir de şöyle düşünün. Defne 120. olmuş. 3 ile çarpalım. 4 ile çarp 480. Yani çok fazla oynamamış. Benimki de 3 katı gibi bir sayı olmuş. Yani gerçek sınavda yakaladığımız. Ama burada size söylememiz gereken şey, bu sınavlarda öğrenciler önceden konuları bilenler daha öne geçiyorlar. Ama sınava bir ay kala bu fark kapanıyor. Siz daha da öne geçebilirsiniz onların. Bu yüzden sıkıntı olmasın.
Evet, yani bu sınavlar aslında çok bir şey belirlemiyor. Çünkü işte dediğimiz gibi mesela Emirhan tüm konuları bitirmiş olarak girmişti bu sınava.
Evet.
Ama sonradan bitirenler de Emirhan'a yetişebiliyor yani. O yüzden moralinizi bozmayın, devam edin, olacak.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik.
Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.